Herkese yeni videomdan merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde yapılabilecek az maliyetli misler gibi ekler hazırlayacağız. Hadi hiç bekletmeden hemen tarifi yapmaya başlayalım. İlk olarak muhallebisini hazırlıyorum. üç su bardağı sütümüzü tenceremize alalım. bir çay bardağı şeker, iki tepeli yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta kullanıyoruz. Bir yumurtanın sarısını ekleyelim. Beyazını hamurumuzu yaparken kullanıyorum. Malzemelerimizi ocağa almadan önce şöyle bir karıştıralım. Topak topak kalmasın. Daha sonra koyulaşana kadar ocakta sürekli karıştırarak pişirelim. Bu şekilde hazır olduktan sonra içerisine bir paket vanilyayı ekleyip karıştıralım. Ardından bir yemek kaşığı tereyağını da ilave edelim. Ve tereyağının erimesi için karıştıralım. İlk sıcağı çıktıktan sonra üzerine poşet alalım ve gördüğünüz gibi hava alıp kabuklanmaması için bu işlemi uyguluyorum. Muhallebimizin soğuması için kenara alalım ve eklerimizin hamurunu hazırlamaya başlayabiliriz. yüz gram tereyağımızı tenceremize alalım ve orta ateşte erimesini sağlayalım. bir su bardağı soğuk suyumuzu ekleyelim. bir tatlı kaşığı şeker ve bir fiske de tuzumuzu ekleyelim. Kaynamaya başlayınca bir su bardağı unumuzu ekleyelim. Orta ateşte üç dört dakika boyunca hızlı hızlı karıştıralım. Topaklanmaması için ve tüm unun iyice karıştığından emin olmak için ara ara ezerek karıştırabiliriz. Gördüğünüz gibi helva yaparmış gibi kavuralım. Bu şekilde oluyor kıvamı, hemen toparlanıyor zaten. Ve şimdi bunun soğuması için bir kaba alıyorum. Sıcak sıcak yumurta kırmayalım lütfen. Aksi halde yumurtalar içerisinde pişer ve istediğimiz hamuru elde edemeyiz. Ve şimdi iyice soğuyan hamurumuza yumurtalarımızı ilave etmeye başlayalım. Yumurtaları teker teker iyice çırptıktan sonra ilave edelim. Ben toplamda üç yumurta ve muhallebiyi hazırlarken kalan bir yumurta akı vardı ya, onu kullandım.
Yapışkan bir kıvam aldığında yumurta eklemeyi bırakabilirsiniz. Küçük yumurta kullanıyorsanız dört yumurta da yeterli olacaktır bu tarif için. Mikserimizin yüksek devrinde her yumurtayı iki üç dakika güzelce çırpalım. Gördüğünüz gibi hamur çok güzel bir şekilde toparlandı. Yapışkan ve uzayan bir kıvam aldı. Şimdi bu hamurumuzu sıkma torbamıza alalım. Sıkma torbanız yoksa kaşıkla da yapabilirsiniz. Fakat sıkma torbası çok daha pratik oluyor arkadaşlar. Ve hamurumuz hazır. Şimdi tepsimizi ayarlayalım. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimizin altına hamurumuzdan küçük parçalar sürelim ki tepside çalışırken pişirme kağıdımız sabit dursun. Belli aralıklarla hamurumuzu tepsimize alalım. Siz istediğiniz kalınlıkta ve uzunlukta yapabilirsiniz. Zaten pişerken yeterince şişeceği için bu büyüklük benim için yeterli. Bol bereketli, misler gibi bir sürü ekler hazırlayabilirsiniz evinizde. Ve son olarak parmaklarımızı yağlayarak sivri olan kısımları düzeltelim. Pişerken şekli daha güzel olsun diye bu, bunu yapıyoruz. Önceden ısıtılmış yüz altmış beş yüz yetmiş derece alt üst ayar fırında pişmeye bırakalım. kırk kırk beş dakikada benim fırında pişmişlerdi. İlk yarım saat hiç fırını açmayalım. Daha sonra içinin pişip pişmediğini bir bıçak yardımıyla kontrol edebilirsiniz. İçi boş ve kurumuşsa ekleriniz olmuş demektir. İçerisine muhallebimizi sıkalım. İsterseniz kaşıkla da bu işlemi yapabilirsiniz. Ben iki şekilde de göstermek istedim.
Son olarak da üzerine süreceğimiz çikolataları eritelim. Benmari usulü çikolatalarımızı eritiyoruz. Çaydanlığa su ekledim ve üzerine su değmeyecek şekilde kap koydum. Bu şekilde yarısı bitter, yarısı sütlü olacak şekilde yüz altmış gram çikolata kullandım. Ve hazırladığımız eklerin üst kısımlarını çikolatayı bulayıp servis tabağına alıyorum. Benim için en zor kısmı burasıydı. Birazcık parmaklarımız batabilir. Ve son olarak fıstık, çikolata ya da dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. İsterseniz sadece çikolata sosuna batırıp da servis edebilirsiniz. Ben ilk olarak fıstık serpiştirdim. Fakat erittiğim çikolatalardan biraz fazla kalınca onunla da süslemek istedim. Umarım sizler de denersiniz ve evinizde çok kolay ve güzel bir şekilde bol bereketli ekler yaparsınız. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olup yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.